Rahmanın taptaze hükümleri Can veriyor, kan veriyor asrımıza Nemrut'u düzenin temsilcileri Nasıl çıkar, nasıl çıkar karşımıza Nemrut'u düzenin temsilcileri Nasıl çıkar, nasıl çıkar karşımıza Allah için savaşırız, Allah için biz varız Biz Rahman'ın kullarıyız, kullarına kul olmayız Biz Rahman'ın kullarıyız, kullarına kul olmayız Allah için savaşırız, Allah için biz varız biz Rahman'ın kullarıyız, kullarına kul olmayız. Biz Rahman'ın kullarıyız kullarına kul olmayız. Kur'an ile sünnet rehberimiz. Hazreti Muhammed bizim önderimiz. Yürürüz azimle düşman üstüne zafere uzanır bizim ellerimiz. Zafer'e uzanır bizim ellerimiz yürürüz azimle düşman üstüne zafer'e uzanır bizim ellerimiz Allah için savaşırız Allah için biz varız biz Rahman'ın kullarıyız kullarına kul olmayız biz Rahman'ın kullarıyız, kullarına kul olmayız. Allah için savaşırız, Allah için biz varız. Biz Rahman'ın kullarıyız, kullarına kul olmayız. Biz Rahman'ın kullarıyız, kullarına kul olmayız.